E, şeye geçelim. Emre Aşık'ın eşi Yağmur Aşık.
Evet.
Bir baykuş kavgası var efendim gündemde. Ve Emre Aşık'ın eşi Yağmur Aşık, eski e, futbolcu, milli futbolcu Emre Aşık. E, bir şey buluyor, baykuş buluyor. Ve baykuşu veterinere götürüyor, hayvansever, kulaklı baykuş diye. Ama veterinere götürdüğü baykuş meğer e, özel bir cinsmiş. Koruma altında olması gereken cinsmiş. Veteriner de buna el koymamız ve bildirmemiz gerekiyor diyor Orman Bakanlığı'na.
E,
Ve kıyamet kopuyor. Yağmur Aşık veterinere saldırıyor. Saç saça baş başa kavgalar, görüntüler.
var mı görüntü?
Evet, görüntülerimiz de var.
Ben getirdim onu. Ben, ben o kadar para harcadım. Ben getirdim onu. Evet, ben getirdim. Vermiyor. Çünkü kara borsada satacak onu. Kara borsada satacaklar. Bunlar böyle. Ben hayvanlara para harcıyorum. Hayvanları da para
Hanımefendi, bakın bu yasal
Şerefsizsiniz siz. Tamam, bir saniye. Ben getirdim onu. Ben, ben o kadar para harcadım. Ben getirdim onu. Evet, ben getirdim. Vermiyor. Çünkü kara borsada satacak onu. Kara borsada satacaklar. Bunlar böyle. Ben hayvanlara para harcıyorum. Hayvanları da para
Hanımefendi, bakın bu yasal
Şerefsizsiniz siz.
<laughs> Kork.
Evet, bakar mısın veterinerde?
Valla bir şey söyleyeceğim. Emre Aşık ya nasıl çok da sakin bir çocuk biliyor musun?
Aynen Emre.
Emre Aşık. Yani e,
Yağmur Aşık ama bayağı bir... Şimdi Yağmur Aşık gerçekten hayvanları seviyor. Ben de hani birebir tanımıyorum ama eşinden, dostundan, çevresinden duyduğum kadarıyla hayvansever bir e, insan.
hı.
Dolayısıyla yolda bulduğu baykuşu da zaten alıp veterinere götürmesi de bunu gösteriyor. E, ama veterinere götürdüğü baykuş koruma altında ve özel bir baykuş olunca kulaklı e, baykuş, değil mi? Kulaklı baykuş arkadaşlar.
Ama şimdi e, şöyle bir şey düşünüyorum. İnsani taraftan bakıyoruz.
Ee, bir tane ayı buldum diyelim ben. Tamam mı ormanda?
Hı hı.
Ayıyı aldım, baktım, alıştım, sevdim o ayıyı. Tamam mı? Sonra ayı hastalandı. Ayıyı aldım, veterinere götürdüm. Sonra o veteriner ayıya el koydu. Kıyameti koparırım.
Al işte bak.
Çünkü, çünkü <laughs> şimdi o benim, ben ona bak.
Sen de böyle veteriner.
Şimdi bu veteriner hem kızın parasını almış.
<laughs> Hmm.
Madem devleti yani bu koruma altında ve haber vermeleri gerekiyor. Vermiş olabilirler. O zaman kızın parasını iade edecek bu veteriner. Bu bir. Tamam, hem parasını alıyorlar kızın hem baykuşunu alıyorlar. Böyle bir şey olmaz.
Bay, baykuş.
Tabii ki yaptığı hareket tabii ki delirmiş orada artık.
Evet.
Tamam mı? Bir hayvansever olarak hep bak şimdi ben bu görüntüleri gördükten sonra Yağmur için diyebilirim ki hiç tanımıyorum.
Yağmur, e, evet, tanışalım o zaman bak telefonda.
Ha öyle mi?
Aynen. Ya Yağmur Aşık e, günaydın.
Bak işte. Aklın yolu bir, gördün mü? <laughs> Ah yani çünkü
Günaydın.
Günü, günaydın.
Günaydın, merhaba.
E, geçmiş olsun. Valla e, görüntüler tatsız.
Evet.
Veterinerle e, kavganız, dövüşünüz var ama bir de olayı sizden e, dinleyebilir miyiz? Bu e, kulaklı baykuşu nerede buldunuz siz?
Evimin bahçesinde.
Evinin bahçesi yaralıydı değil mi?
Evet.
Yaralıydı. Aldınız, veterinere mi götürdünüz?
Evet.
Peki ne oldu ondan sonraki gelişmeler?
El koydular baykuşa, satmaya çalıştılar. Ben de bunu anladığım için, satmalarına izin vermediğim için bu olaylar cereyan etti. Yani çok ben de tasvip etmediğim şeyler orada yaptıklarım hoş değil tabii ki. Yani istemezdim böyle olsun ama o hayvanı da onlara yedirmezdim yani.
Peki kime satmaya çalıştılar Yağmur Hanım? Yani e,
Artık kime satmaya çalıştıklarını bilmiyorum. Vicdanı varsa o satmaya çalıştıkları kişi zaten kendisi çıkacaktır.
peki ama size başka bir şey söyleniyor değil mi? Yani sonuçta size
Tabii tabii bana teslim edildi deniyor ama öyle bir şey yok tabii.
nereye teslim edilmiş mesela bu?
Orman Bakanlığı'na teslim edildiği söyleniyor ama öyle bir şey yok tabii ki.
Çünkü bu görüntülerdeki sizin kaçıncı gidişiniz veterinere?
Ben oraya çok defa gittim. Senelerdir götürmediğim hayvan kalmadı. Üstümden kazanmadıkları para kalmadı yani.
Ha, bil, bildiğiniz bir veteriner yani.
Peki
Evet.
Ya bildiğim veteriner.
sizden bu hayvan için de para aldılar mı?
iki bin lira para istedi benden hanımefendi orada şey yaptı. Onun için bir ödeme yapmadım. Ondan önce ben orada para dedim derken daha önceki hayvanlarım üzerinden kazandıkları parayı kastetmiştim.
Hmm.
Hmm.
Evet.
Siz tabii hayvana bağlandınız herhalde.
Yani
O biraz
ya ben hayvanı annesinin babasının yanına salmak istedim, anlıyor musunuz? Evi burada onun.
haklısın.
Yuvası burada yani. Onu alıp götürüp salacaklar başka yerde, bir faydası yok ki yani.
Hmm.
Şimdi tabii gel
Ben baykuşu alayım bakayım demedim. Ben zaten hiçbir hayvanın hürriyetini kısıtlamam ki, o da kuş. Ama hani e, satmaya çalıştılar hayvanı. Bunun başka bir açıklaması yok. Kanunlara çok uyuyorlardıysa Perşembe günü bildireceklerdi.
Siz ikinci kez gittiğinizde baykuşu orada göremediniz mi?
Göremedim. Baykuşu saklamışlardı. Verdiklerini söylediler işte.
Ha, size de göstermiyorlar.
ama böyle bir şey.
Yok, göstermediler. Kesinlikle Perşembeden sonra ben kuşu göremedim yani. Ne olduğunu, akıbetini bilmiyorum.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Zaten bu davranış da etik değil. Çünkü eğer Orman Bakanlığı'na bu hayvan teslim edilecekse siz bu hayvanı getirdiğiniz için sizin teslim etmeniz gerekiyor.
Tabii. Ya ben onun hayatını kurtardım. Orada beni caniymişim gibi gösterdiler.
Öyle.
Hı hı.
Benim sesim kısıldı. Ben kuş için kendimi parçaladım. Yani ben bunu yapacak insan mıyım? Niye yapayım ama hayvanlar için yine olsun yine yaparım.
Peki bu olay niye böyle kavga gürültüye?
Görüntüler...
Yani nasıl bir diyalog gel- gelişti siz çığırından çık?
Ya orada beni öyle bir tahrik ettiler ki, gaza getirdiler ki bunlar teşkilat olmuş, bunu planlamışlar. Belli ki kamerada var diye beni kışkırtıp böyle üzerlerine şey yapıp tazminat almaya çalışıyorlar koparmak için anladığım kadarıyla. Bu çok karşılaştığım bir şey ya zaten.
Hı hı.
Artık şey yapmıyorum, öderim parasını geçerim, ne yapayım.
Peki.
Yani yapacak bir şey yok.
Pe
Peki bunu sağlaması çok kolay. Aslında Orman Bakanlığı'na bu hayvan teslim edildi mi, edilmedi mi?
Zaten teslim edildiğini ben biliyorum, teslim ettirdim orada. Zaten tabii ki ben kavga et, bakın biz orada kavga etmeseydik o hayvan gidecekti.
en son şimdi orm... O...
Ben orada o kadar kavga ettim diye o hayvan Orman Bakanlığı'na verildi.
Ha, en azından verildi yani.
Hı hı.
Verildi, evet.
Peki şimdi bu aşamadan sonra o hayvan hakim...
Ve ben burada da suçlu gösteriliyorum. Toplum önünde, toplum nezdinde ve internette yorumlara bakıyorum. Bir, bir sürü hakaret ediyor insanlar bana. Çok üzülüyorum yani. Ben bunu hak etmedim. Ben hayvanı korumaya çalıştım.
Evet, bir hayvanı korumaya çalışırken birden e, suçlu ilan edildiniz
Ama bak
Suçlu ilan
sonuçta ve...
ben siz...
edildim. Param var dediğim için orada bunu ben o anlamda söylemedim. Aslında farklı bir anlamda söyledim. Param var. Paramla oluyor bu işler. Evet, siz de o yüzden bunu yapıyorsunuz diye demek istedim. Sinirliydim. Lügatım, konuşma tarzım farklı olmuş orada. Anlayabiliyorum ama insanlar dinlemeden eleştirmesin lütfen ya.
Canım sizin zaten bir ticaret falan yapmadığınız belli. Belli ki bir hayvan seversiniz. Bir hayvanı yaralı bir şekilde bulup veterinere götürüyorsunuz. Ondan sonra hayvanı bir daha göremiyorsunuz.
Evet.
Tabii ki ben de olsam, tabii ki sizin de üslubunuz ve davranış şekliniz tabii
Hı hı.
Ya sinirliyken, evet, sinirliyken kim kavga ederken böyle yapmıyor ki Allah aşkına bana söyler misin?
hoş olmamış ama e,
Kendileri salon kadını gibi davranıyorlar. Kim sinirlendiğinde, kavga ettiğinde bu şekilde kendini şey yapmıyor. Bu çok normal, kendinize hakim olamazsınız ki. Her sakin insanın bir damarı vardır yani.
Hı hı.
Bakın benim sesim gitti ben bunlarla uğraşmaktan.
Evet, bayağı sesiniz kısılmış.
peki siz e, e, ben ha- şey baykuşu baykuşu görmek istiyorum dediğiniz zaman baykuşu göremezsiniz mi dediler?
Evet, sesim çok kısık şu anda. Hiç konuşamıyorum yani. Yok, göstermediler. Görebilirsin dedi ama göstermedi.
Aa.
Peki bu görüntüler nasıl sızdı? Şimdi bu kavga şey...
Kendileri bakın bunu planlamışlar ben oraya giderken telefonda beni kışkırttılar.
Hı hı.
Kendileri bunu planlamış. Ben oraya gittiğimde de farkındaysanız zaten herkes böyle planlı gibi, olayı biliyor gibi. Ben de salak gibi kendimi tutamadım. Gaza geldim onların gazına tabii ki.
He he.
Bunu planlamış, bunu da magazine vermeyi düşünüyormuş. Bununla alakalı da bana tazminat davası açacak, benden para alacak yani. Bu kadar basit.
Ama
Hı.
Ama veririm, başımın gözümün sadakası olsun.
tazminat nasıl?
Ay yeter ki orası kapansın. Satamasınlar. Bunlar hayvanlar üzerinden para kazanamasın artık. Yeter yani.